Bugün bizim üzerinde duracağımız metin, münazarattan okuduğumuz bizim payımıza düşen metin, aslında özetle söylemek gerekirse hilafet ve saltanat meselesini ele alan bir konu. Şu istibdat, şu pis istibdat ne vakitten beri başlamış diyerek başlayan sual devam ederek gidiyor ve istibdadın hayvanlıktan çıkıp geldiğini söyleyerek niteliğini söylüyor. Ve devamında da bu tarihsel sürecinden bahsediyor. Tabii bütün bunu analiz edebilmemiz için belki dikkate almamız gereken belli noktaları hatırlatmakta fayda var. Hilafet ve saltanat kavramları ne anlama gelir? İslam tarihi içerisinde bunlar hangi süreç içerisinde gelişmişlerdir? Bu bölümde Üstad Bediüzzaman Hazretleri onu açıklıyor aslında. Şimdi hilafet deyince Hazreti Peygamber'in maddi ve manevi takipçisi, onun efendim maddi olarak da sözlerine de manevi olarak da bütün efendim arzularını yerine getirmeye çalışan kişi anlamına geliyor ve bu seçimle Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Osman gibi, Hazreti Ali gibi, Hazreti Hasan gibi seçimle iş başına gelen kişilerin temsil ettiği bir makamdır. Yani milletin arzularının efendim neticesinde o makama gelmiş ve milletin isteklerini yerine getiren bir kişidir. Allah Resulü'nün, Allah'ın rızasını, Allah Resulü'nün isteklerini yerine getirmek için o makama gelmiştir halifeler. Şimdi saltanat nedir? Saltanat ise bir ailenin kendi mulahazalarıyla, kendi aklıyla, kendi nefsiyle bir topluluğu yönetmesi anlamına gelir. Şimdi tam da Bediüzzaman Hazretleri bu bölümde bunu analiz ediyor. Önce istibdadın ne kadar kötü olduğunu, hayvanlıktan çıkıp geldiğini söylüyor ve ardından bunun değişik boyutlarına geçiyor. Diyor ki şeriat-ı garra zemine nüzul etti ta ki zeminin yüzünü temiz ve insanın yüzünü ak etsin. Şu insaniyetin siyah lekesini izale etsin. Hem de izale etti. Fakat vaesefaki muhiti zamani ve mekanının tesiriyle hilafet saltanata inkılap edip istibdat bir parça hayatlandı. Şimdi bu özetliyor aslında meseleyi. Şöyle, Hilafet Allah Resulü'nden sonra o makamı geçen Hazreti Ebu Bekir, efendim, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali ve ardından da kısa bir süre Hazreti Hasan hilafet diyebileceğimiz Allah Resulü'nün maddi ve manevi efendim yaptıklarını yapmaya çalışan kişilerdi. Bunu bir hadis-i şerifle de Bediüzzaman Hazretleri teyit ederek vurguluyor. Diyor ki Allah Resulü'nün buyurduğu hadis-i şerife atıfta bulunarak benden sonra hilafet 30 senedir sözünden dolayı Hazreti Ebu Bekir ile başlayan bu hilafet süresi işte Hazreti Hasan'ın kısa süren hilafetiyle bitiyor. Bu da hicri olarak baktığımız zaman tam da 30 seneye tekabül ediyor. Hilafetin içeriğinde ne var? Hilafet insan iradesini ve insan özgürlüğünü esas alan bir müessese. Allah Resulü insanlara baskı yaparak onlara özgürlüğünü alarak herhangi bir şey hiçbir zaman yapmamıştır. Ondan sonrakiler de öyle. Yani bu bahsetmiş olduğumuz 5 halife. O dönemlerde Allah Resulüne o dönemdeki sahabeler cesurca ve özgürce her şeyi sorabiliyorlardı. Mesela bir konuda tereddüt ettikleri zaman Ya Resulallah bu sizin görüşünüz mü yoksa bir vahiy mi diye net bir şekilde Allah Resulüne sorabiliyorlardı. Hazreti Ömer ganimetten bir elbise giydiği zaman cemaattan birisi çıkıp ya Ömer senin üzerindeki efendim ganimet ile bir elbise çıkmıyordu. Sen nasıl elbise diktirdin diye sorabilecek özgürlüğe ve şeye sahipti. Ancak burada münazaratta Bediüzzaman Hazretlerinin de belirttiği gibi kültürel faktörlerden dolayı zaman ve mekanın etkisiyle değişim meydana geldi ve hilafet saltanata dönüştü deniliyor. Tarihi realiteyi çok güzel anlatan bir ifade bu. Yani Hazreti Ali'den sonra çıkan olaylar neticesinde biliyorsunuz Hazreti Muaviye oğlu Yezid'i kendi yerine efendim halife atayınca hilafet saltanata dönüşmüş oldu. Emevilerle birlikte saltanat dönemi başlamış oldu. Şimdi öyleyse hilafet ne zaman başlamıştı? İşte Allah Resulü'nden sonra başlamıştı ve 5 halife geldi. Ve Hazreti Hasan hilafetten feragat etmek zorunda kaldı. Ondan sonra Muaviye ve oğul Yezid'le birlikte hilafet başladı ve saltanat başladı ve devam etmeye başladı. Şimdi saltanat Emeviler döneminde artık dini referansların zayıfladığı, nefsi ve akli bir takım değerlendirmelerin arttığı yeni bir döneme giriyoruz. Bu saltanat dönemine. Bu saltanat dönemi aslında Bediüzzaman'ın yaklaşımlarıyla uzun bir süre devam edecek bir dönemi de ifade ediyor. Onu şöyle de ifade etmek mümkün. Saltanat aslında bir istibdat durumudur. Hilafet ise özgürlük durumudur. Emevilerle birlikte ferde esas alan o özgür ortamdan feragatte bulunuldu ve onun yerine ne geldi? Hükümdarların iradelerinin hakim olduğu istibdat devri başladı. Emeviler, ardından Abbasiler, ardından Selçukiler, ardından Osmanlılar. Bütün bu sürecin içerisinde bu saltanat özelliklerini gösteren bir zaman dilimi yaşandı. Şimdi burada kuşkusuz iyi ve adaletli hükümdarlar yok muydu? Vardı. Ama genel eğilim Hazreti Hasan'dan sonra babadan oğula geçen bu saltanat efendim insan özgürlüğünü ikinci plana atan bir yaklaşım sergiledi. Bediüzzaman Hazretleri yine mektubatta ifade ettiği bir konu bunu açıklayıcı bir metindir. Der ki hükümetin selameti ve asayişin devamı için eşhas feda edilir. Bunu zalim siyasetin gaddarane bir düsturu olarak ifade ediyor. Ve yine dikkat çekici bir nokta, cemaat için fert feda edilir düsturu geliyor. Yani artık Emevilerden itibaren kutsal devlet ve feda edilebilen cemaat için ya da devlet için, toplum için feda edilebilen bir fert ortaya çıktı, üretildi. Daha önceki dönemde kutsal olan fert ve özgürlüğüydü. Hilafet döneminde kutsal olan fert ve özgürlüğüydü. Emevi saltanat döneminde kutsal olan ne oldu? Saltanat döneminde kutsal olan efendim devlet oldu. Devlet içinde fertler efendim toplum için fertler, cemaat içinde fertler feda edilmeye başlandı. Zalimane bir düstur diye vurgulanıyor mektubatta.
bu mesele. İslam tarihini analiz ederken bu çok açıklayıcı bir durum. Muaviye'den sonra, özellikle Yezid'den sonra o uzun asırlar artık hükümdarların tabi adaletli Abbasi hükümdarı Mehdi gibi, Emevi hükümdarı Ömer bin Abdülaziz gibi istisnalar yok değil. Osmanlı hükümdarlarının içerisinde adaletli olanları efendim yok değil. Fakat hakim olan ne? Hakim olan şu, kendi üretmiş olduğu akıllarıyla ve efendim hanedanının devamı suretinde tecelli eden bir yönetimle o zaman içerisinde bazen doğru, bazen yanlış, bazen adil, bazen zalim bir şekilde yönetimler gelmeye başladı. Bu ne zamana kadar devam etti? Bediüzzaman Hazretleri yine bu İslam tarihi analizinde şöyle bir ifade kullanır. Risale-i Nur'un ortaya çıktığı dönem, yani 19. yüzyılın son çeyreği, artık yeni baştan ümmetin reyiyle iş başına gelen insanların görülmeye başladığını müşahede ediyoruz. Ümmetin reyiyle başa geçen derken meşrutiyeti kastediyorum. İlkinde çok başarılı olamayan meşrutiyet, ikincisinde ciddi anlamda dönüşümlere neden oldu. Ancak ilkinden itibaren, yani 1876 meşrutiyetiyle birlikte meşrutiyet kavramı, özgürlük kavramı, rey kavramı çok yoğun bir şekilde tartışılmaya başlandı. Ve böylece artık Bediüzzaman'ın ifadesiyle İslam tarihinin bu noktasını belki şöyle de görmek lazım. Hazreti Hasan'ın yarım kalan hilafetini Risale-i Nur deruhte etti. Risale-i Nur'un ortaya çıktığı, yazılmaya başladığı bu dönemde İslam tarihinde artık yeni baştan aklın, insan özgürlüğünün, insan ferdin öneminin ortaya çıktığı yeni bir dönem karşımıza çıkıyor. Bütün bunları özetlersek şunu söylemek mümkün. Bu şöyle de ifade etmek mümkün, bu hilafet ve saltanat kavramının gelişimi ya da Bediüzzaman'ın İslam tarihini yorumlayış biçimi olarak söyleyebiliriz. Hazreti Peygamber ve halifelerden sonra efendim hilafet saltanata dönüşüyor. Uzun asırlar bu varlığını sürdürüyor ve 19. yüzyılın son çeyreğinden itibaren yeniden insan özgürlüğü, efendim hürriyet kavramları gündeme gelerek hilafetin ruhunu teşkil eden iman-hürriyet ilişkisi İnsan özgürlüğü meselesi yeniden gündeme gelmeye başlıyor. Bediüzzaman da bu olumlu gelişmeleri övüyor.
Adem Hocam, bu bölümde ben size şu suali yöneltmek isterim. İnsan iradesini ve özgürlüğünü esas alan hilafet döneminin kısa sürmesinin, saltanat rejiminin uzun asırlar sürmesinin sizce hikmeti ne olabilir? Yani insanlık buna o zaman için hazır değil miydi acaba? İnsan iradesinin ve özgürlüğünün 19. asırda tekrar gündeme gelmesi ne anlama gelir? Bu konularda nasıl değerlendirirsiniz?
İktidar tatlıdır, insan nefis taşır. Bundan dolayı aslında Emevilerle birlikte İslam'ın siyasal uygulamalarında, pratiklerinde önemli bir değişimin yaşandığını gözlemliyoruz. Yani orada bir kırılma var. Bu kırılmayı görmek gerekiyor. Ve o kırılmadan sonra Emeviler bir gelenek oluşturuyor. İslami devlet geleneğini oluşturuyor. Kurumlar meydana geliyor. Daha önce de var olan bazı şeyler kişi çevresinde biçimleniyor, şekilleniyor. Ve daha sonraki İslam devletlerinin temeli oluyor ve sürüp gidiyor. Şimdi bunu görmek, bunu aslında pek çok İslam düşünürü, efendim yazarı, çizeri bunu görmemiş. Bediüzzaman Hazretlerinin dikkat çekmesi bu anlamda çok özgün bir konu. Yani halifelerden sonra Emeviler döneminde bu kırılış dönemine özellikle dikkat çekiyor. Hatta burada yine Bediüzzaman Hazretlerine has bir yorum dikkatimizi çeker. O da şudur. Hazreti Hüseyin'in tavrı. Başkalarının da pek fazla görülmeyen bu yaklaşım Hazreti Hüseyin'in tavrını yine bu istibdat, hürriyet, hilafet, saltanat kavramları içerisinde bir yer verdiğini gözlemliyoruz. Hazreti Hüseyin'le ilgili yine bu açıkladığımız bölümde şu ifade geçer. İmam Hüseyin Hazretleri hürriyet-i şeriye kılıcını çekti, başına havale eyledi. Fakat ne çare ki istibdadın kuvveti olan cehil ve vahşet, cevanib-i alemde Zeynep gibi Yezid'in istibdadına kuvvet verdi. Hazreti Hüseyin hürriyeti, o özgürlükçü hilafeti temsil ediyordu. Hazreti Hüseyin istibdada karşı, saltanata karşı hürriyet-i şer'iye kılıcını çekti. Hazreti Hüseyin'in o serüvenini, Kerbela olayını ve o çerçevedeki bütün olayları bu bağlamda değerlendirirsek İslam'ın siyasal hayata dair değerlendirmesini daha doğru anlamış oluruz. Bu bugünlere ve sonraki yıllara da ışık tutması bakımından önemli bir şeydir. Yani hayatta Emevilerin oluşturmuş olduğu o istibdat sistemi ilk başkaldırıyı gösteren kim olmuştur? Hazreti Hüseyin olmuştur. Aslında Hazreti Hüseyin'in o başlatmış olduğu o hürriyetçi çizginin Osmanlı'daki temsilcileri de vardır. Diğer devletlerdeki temsilcileri de vardır. Mesela Osmanlı'daki temsilcilerinden bir tanesi Hürriyet-i Şeriye kavramını ilk kez ciddi anlamda gündeme getiren Yeni Osmanlılardır. Neden Bediüzzaman Yeni Osmanlıları övüyor? Çünkü onlar da o hürriyet-i şer'iyeyi yeniden ihya etmek, yeniden efendim uygulanabilir hale getirmek için çaba gösteren gruplardı.